Kurban oldum. Bu kardeş annem, niye sevmiyorsun sen bu kardeş? Bu kardeş çok akıllı. Merhaba. Bu da bizim Nero. Turşu amca oldu. Ama hiç sevmiyor yeğenini. Ne yapacağız bilmiyor. Babaannesinin gülü. Bu da annesinin gülü. Arkadaşlar, gelinimle oğlumun kedisi. Nero'yu evlat edindiler. Nero inşallah sağlıklı, mutlu, hayırlı bir evlat olur. Gelinimle oğluma mutlu önüne gelir onlara. Ama Turşu Paşa hiç sevmedi. Hiç sevmedi. Bıraksak Nero'yu bir kaşık suda boğacak. Böyle işte böyle bir amca Turşu. Turşu kendisinden başkasını sevmiyor. Ama bu küçük prens sevilmez mi? Yakışıklı oğlum benim. Benim annesinin gülü. Babaannesi kurban olsun. Yaradanına. Allah'ım kurban oldum. Ne güzel şeyler yaratıyorsun sen öyle. Bak turşuyu bekliyor. Turşu fıldır fıldır dönüyor. Acaba Nero'yu nasıl altıma alırım? Bıraksak gerçekten çok kötü zarar verecek. Turşu annem gel. Gel kurban olsun anne gel. Gel. Hı. Gitti mi amca? Turşu amcası gel. Turşu amcası gel. Hadi. Anne. Ay kurban olurum ben sana kara oğlum benim. Paşa oğlum benim. Nero. Nero gel. Nero. Ne? Annem. Bal bal bal. Evet. Nero'yu size tanıştırdım. Bu da bizim Nero. Allah annesine, babasına, Neroş'umuza sağlıklı uzun ömürler versin. Yeni ailesine hayırlı uğurlu olsun. Nero'yu biz çok sevdik. İnşallah o da bizi sever. Bir haftalığına ben Nero'ya bakacağım. Çünkü annesi çok yoğun çalışıyor. Annesi hemşire olduğu için gece nöbetleri var. O da evde sıkılmasın diye bir hafta ben bakacağım.
Benim oğlum Turşucan. Gel anneciğim. Gel kurban oldum gel. Gel annem gel. Gel. Gel küçük anneciğim, sen bundan neyinde korkuyorsun? Gerçi korkmuyor. Sürekli dövmek istiyor Turşu. Gel Turşu. Kurban oldum, gel gel. Turşu. Gel anne. Ya kurban olurum ben sana. Kıskanma anneciğim, bu küçük küçük. Gel. Turşu. Gel Neroş. Gel Nero'ya gel gel. Acayip bize sinirlendi Turşu. Sürekli tısladı tısladı bize. Yani bıraksak küçük yavruya çok ağır zararlar verecek ama biz korumaya çalışıyoruz şu anda. İşimiz olduğunda da birisini bir odaya kilitleyip en azından marketimize falan gidiyoruz. Yoksa geldiğimizde Nero'yu cansız halini bulabiliriz yani, Allah korusun. Turşu çok sinirli. Turşu zaten asla kardeş istemiyordu. Bir iki sefer biz böyle kardeş alalım dedik ama yuvalandırdık. Çünkü bir ay alıştıramadık arkadaşlar. Böyle. Bizim yakışıklı paşamız böyle. Annesinin gülü. Annesinin balı. Çok tatlısın Neroş. Neroş. Kara çocuk. Babaannesinin gülü. Hoşçakalın arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz videomuzu. Nero'yu da sizinle tanıştırmak istedik. Yalnız Nero hep benimle kalmayacak. Sadece bir haftalık benimle kalacak. Bir haftalık misafirim. Torun sevgisi de bir başkaymış ama. Oo, meleğim, meleğim, meleğim. Kurban olurum seni yaradana, seni verene. Hoşçakalın arkadaşlar. Neroş, Neroş, Neroş. Niye? Yoruldun mu? Yoruldun mu? Acayip çiziyor arkadaşlar. Çizdi elimi. Neroş'un pati izleri. Ay. Uy, uy.